Fenerbahçe'de teknik heyet ve oyuncular saha sonuçlarına odaklanırken, yönetim ise ara transfer çalışmaları için hazırlıklarını aralıksız olarak sürdürüyor. Başkan Sadettin Saran ile ekibi Domenico Tedesco'nun raporu doğrultusunda en doğru hamleleri yapma adına geniş çaplı bir liste hazırlayacak. T E D E S C O N U N planı, bu listede kriterin yıldız isimler değil, Tedesco'nun sistemine uygun olması şartı aranacak. İtalyan teknik adam daha önce görev yaptığı takımlarda da öncelik verdiği dört ila üç eksi üç dizilişine dönmek istiyor. Tedesco, sarı lacivertli takımdaki ilk maçlarında da bu sistemi oynatmak istemiş, ancak aksama sonucunda dört ila bir eksi dört eksi bir ya da dört ila iki eksi üç eksi biri tercih etmek zorunda kalmıştı. Genç teknik adamın, Başkan Sadettin Saran ile yapacağı toplantıda önceliğini bu konuya vereceği öğrenildi. Bu yüzden sarı lacivertli takımda ara transfer döneminde, sisteme göre transfer kriteri aranacak. Yapılacak takviyelerin ardından ligin ikinci yarısında Tedesco'nun öncelikle dört ila üç eksi üç sistemini oynatacağı bildirildi.